Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size kemosentez konusunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Kemosentez dediğimiz şey fotosentez gibi bir besin üretim yöntemidir. Canlılardan bazıları inorganik maddeleri organik madde haline getirirken kimyasal enerji kullanır ve biz bu besin üretim yöntemine kemosentez diyoruz. Kemosentez kimlerde görülür? Bir kere kemosentez yapan canlıların tamamı prokaryottur. Ökaryot olup da kemosentez yapabilen bir canlı yoktur. Ve prokaryotların hepsi de tek hücreli olduğuna göre buradan da bir tümevarım yapacak olursak tek hücreli olmak zorundadır. Çünkü bütün prokaryotlar tek hücrelidir. O zaman kemosentez yapanlar da bunu yapacaktır. Kemosentezde hiçbir şekilde ışık kullanılmaz. Dolayısıyla canlı hem karanlıkta hem de aydınlıkta bu üretim yöntemine devam edebilir. Yani dedi ki bir canlı karanlıkta inorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezi yapabiliyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim ki bu canlı kesin olarak kemosentez yapacaktır. Şimdi kemosentezin mantığı şudur. Burada bir inorganik madde kullanılır. Bu inorganik madde oksijen kullanılarak okside edilir. Yani oksijen kullanılarak burada bir indirgenme yükseltgenme tepkimesi yapılır. Ve bunun sonucunda bir inorganik yan ürün oluşturulur ve açığa da bir enerji çıkar. İşte açığa çıkan bu enerjiyi canlı alır ve karbondioksit ve suyu birleştirip organik madde üretiminde kullanılır. Tabii ki bu ara basamakta bir sürü olay gerçekleşir. Burada sanki canlı oksijen tüketiyormuş gibi gözükür ama aslında tüketmez. Çünkü bu canlılar oksijeni hem üretir hem tüketir. Hem üretim hem tüketim olduğu için canlılar atmosfere oksijen kazandırmazlar. Oysa ki fotosentezde atmosfere oksijen kazandırma vardır ama burada bir kazanç söz konusu değildir. Yani bulundukları ortamın oksijen miktarını arttırmazlar. Bu canlılar bu işlemi yaparken ETS kullanırlar ve ETS kullandıkları için burada bir indirgenme olayı da söz konusu olduğu için kullandıkları ATP üretim yöntemine oksidatif fosforilasyon adı verilir. Bazı kitaplarda kemofosforilasyon diye bir şey göreceksiniz ama kemofosforilasyon diye bir şey yok. Bu bir uydurma ve bunun uydurma olduğu da belli artık. Dolayısıyla birçok yayın bunu düzeltti. Ama hala düzeltmeyenler olabiliyor. O yüzden bunu bilmelisiniz. Buradaki yöntem oksidatif fosforilasyon yöntemi olacaktır. Şimdi buradaki inorganik madde ne olabilir? Canlılar Amonyak kullanabilir. Amonyak kullanırsa inorganik yan ürün olarak nitrit açığa çıkartıyor. Nitrit kullanabilir. Nitriti kullandığında da nitrat açığa çıkartıyor. İşte zaten bu ikisini yapan canlılara da nitrifikasyon bakterileri adını veriyoruz. Bu bakteri aslında ay işte azotu kullanayım da insanlığa bir faydam olsun diye yapmıyor bunu. Bu canlı kendine besin üretmek için yapıyor. Nitrit bakterisi amonyağı alıyor, okside ediyor. Nitrit açığa çıkartıyor ve enerji açığa çıkartıyor. Yani nitrit değil aslında. Amaç nitrit üretmek değil. Amaç şu enerjiyi üretmek. İşte bu enerjiye ben kimyasal enerji diyorum. Ve bu enerjiyi de karbondioksit ve suyu birleştirip organik madde üretimi için kullanıyorum. Aynı mantık nitriti alanda nitrat açığa çıkartıyor ve kullanıyor. Bunun dışında hidrojen sülfür kullanılabiliyor, demir kullanılabiliyor ya da hidrojen kullanılabiliyor. Yani canlının türüne göre kullandığı inorganik madde çeşitleri de değişiklik gösteriyor. Burada bilmeniz gereken en önemlilerden bir tanesi metanojenik arkelerdir. Niye yazamadım? Metanojenik arkeler. Bu metanojenik arkeler oksijen kullanmıyorlar. Bunlar oksijen yerine hidrojen kullanıyorlar. Bunlar karbondioksitle hidrojeni okside ediyorlar ve bir metan gazı açığa çıkartıyorlar. Ama buradaki şu çok önemlidir. Biz şu inorganik maddeye enerji kaynağı adını veriyoruz. Karbondioksite ise karbon kaynağı adını veriyoruz. Metanojenik arkeler buradaki inorganik maddeyi karbondioksit olarak kullanıyorlar. Ama asla bu karbondioksite enerji kaynağı olarak isimlendirmiyoruz. ÖSYM bunu daha önce sordu. Dedi ki işte aşağıdakilerden hangisi kemosentezde kullanılan bir enerji kaynağı değildir? Ve cevap karbondioksitti. Yani metanojenik arkeler her ne kadar karbondioksiti orada okside etseler de bu bir özel bir tepkime. Normal kemosentezden farklı bir tepkime. Evet, gene kemosentez ama farklı. O yüzden buradaki karbonun ismi enerji kaynağı olarak isimlendirilmiyor. O yüzden karbondioksit enerji kaynağı değil, karbon kaynağıdır olarak bilmek zorundasınız. ÖSYM bunu daha önce sordu. Bir daha sorar mı? Evet, sorar. Çünkü aynı soruları döndürüp sormayı seviyorlar. Bu onların tarzı. O yüzden de bunu bilmemiz gerekir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım burada kemosentezi size kısaca özetleyebilmişimdir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.